Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun parkındayız. Bu sefer farklı bir yerdeyiz. Buradan buraya çıkıyoruz. Bakın burada kaydırak var kocaman. Buraya kayacağız şimdi. Sizlere de çekeceğim. Ay, çok heyecanlıyım çünkü kocaman böyle aşağı doğru kayıyoruz bildiğiniz. Şimdi kayacağız. Ama bayağı hızlı kayacağız. Allah! Oy! Korku hissi veriyor. Arkaya doğru gideceğim ben. Değişik yerler var burada. Aa! Oha, burada ev var arkadaşlar, burada ev var minik. Arkadaşlar bura ben çok küçükken geldim ve çok değişik. Bura çok güzel. Şu an her yerde kayasım geliyor. Her yerden yapacağım. Çok heyecanlıyım.
Ben buradan çıkacağım Elif.
Buradan çıkamazsın. Evet arkadaşlar, ben karşı çıkamazsın diyorum, kayıyoruz. Aa, kayıyorum. Maalesef.
Muhammed.
Ben de şu kocaman kaydıraktan kayacağım. Bir dakika gösterebilirim. Şuradan kayacağım. Buradan. Şimdi buradan geçeceğiz. Evet, buranın şeyi varmış. Ay, buraya sert. Bununla kayacağız. Ay. E ben nasıl çıkacağım şimdi buradan? Onu anlamadım. Ay düşüyordum. Ya da başka yerden çıkacağız. Bir dakika. Ha, buradan çıkılıyor. Tamam. Evi bulduk. Evimizden kayacağız. Evet arkadaşlar, çok iyi çekemiyorum. Evet, gözlerim şu an parlıyor. Nereden çıkacağız? Ha, burada. Ya hocam. Kafamıza vuracağız şimdi. Evet arkadaşlar, bura bayağı büyük bir e, şey yer. Anne, tamam, karşımda kayacağız.
Elif beni bekle.
Ve ışıklı ışıklı ışıklı. Gel elimizle birlikte kayalım. Gel karşımda. Hadi bir, iki, üç. Oy oy oy.
Elif bunu alalım.
Al, ben başka bir yerlere kayacağım. Arkadaşlar böyle var.
Ben çıkacağım.
Karşım çıksın.
Çıkarsam yüz abone alırım ben.
<laughs>
Kaç abone alayım çabuk.
Yukarı kadar çık hadi. Çık ben. Düşersin düşersin. Oha. Ta yukarı kadar çıktı evet. Gördünüz. Ben şimdi şuraya çıkmayı düşünüyorum. Halattan.
Elif neredesin?
Abi sen beni çeksene bir.
Tamam çekerim.
Çek şöyle tut. Sadece şöyle tut. Ha şöyle tut. Bir dakika gel bakalım. Şöyle tut. Ha şöyle tut. Şimdi en üstte çıkacağım. Çıkabilirsen tabii. Ama ben buradan nasıl ineceğim oraya?
İnersin.
Merdiven. Elif bir şey buldum.
Ne?
Bir şey buldum da bakayım.
Çek beni.
Tut tut tut.
Bekle.
Tut.
Yapma Amine öyle. Yapma, kamerayı oynatıyorsun kızım. Tamam, orayı gördüm ben zaten. Oh, evet arkadaşlar, burada trambolin var. Trambolin de buralar. Buraya çıkacağım. Ay düşüyordum, bismillah. Zıp yo. Anam düşüyordum. <laughs> Evet arkadaşlar, iyi çekmemi çekememiş olabilirim. Çünkü ben çekiyorum ve iyi çekemiyorum. Neyse. Her yeri dolaşıyoruz. Çok iyi. Bakın böyle kaydıraklar falan var. Böyle. Şöyle. Böyle en üstten tekrardan çıkacağım. Böyle kayacağım. Buralar. Oha arkadaşlar, şurada çıkma foto yeri varmış. Oraya çıkacağım ben birazdan. Şuradan kayalım. Ay demin ben buradan nasıl çıktım ben? Doğru, telefon elimde yoktu.
Tamam. İttir beni Kamer.
Şöyle kayıyorum. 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 <laughs> Ay bir an kaydık. Zor oldu mu? Şimdi şurada foto veren var. Basketbol topu var. En üstte çıkacağım. Ve buradan çıkacağım. Tutamıyorum. Arkadaşlar ben çıkıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Ben çıktım, tek elimle tuttum. Tabii orayı çekemedim. Orası birazcık zordu. Tek elimle çekemezdim. Kaydıraktan sallanacağım. Şeyden sallanacağım.
Ben sandım
Ben sallanacağım abi. Ee, minicik bu. Ben bunu ay düşüyorum ne? Evet arkadaşlar, telefon elimde. Ondan zor. Düşüyorum. Bildiğiniz düşüyorum ya. Şöyle ayarlayayım. Tamam. Böyle sallanıyoruz. Ay. Hiçbir şey olmuyor. Çıkın. <laughs> Çok iyi yüksekten çıkarım diye düşündüm ama hiçbir şey olmuyor. Evet. Su var. Bastığım yerde de hiçbir şey yoktu. Küçük su. Zıplayacağım kocaman evde. Burası sertmiş. Çok zıplanmıyor.
Roket
Kahkülüm dağılabilir. Oha arkadaşlar, en üstten çıkmaya çalışacağım. Her yerden çıkacağım ya.
Ya burada bir şey yok. Buradan girmiyoruz. Buradan çıkacağız. Şöyle çıkalım. Şöyle. Her yerden bakıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Geçiyoruz. Ay kafa. Şöyle. Ay özgürlük. Değil. Karşıya geçeceğiz. Buraya gelmiştim. Demin çıkmıştım. Sonra dikkat. Kafamıza dikkat. Yine dikkat. Yine dikkat. Ay yoruldum lan. Bayağı büyük burası. Şimdi bu yerden geçeceğim. Ve sonrası nereye gidiyor? Orayı merak ediyorum. İleride böyle değiş. Ay! Ay! Düşeceğim birazdan. Bura böyle. Şimdi bir yer var. Ay! Geçiyorum. Bura böyle. Böyle çıkıyoruz. Arkadaşlar. Bura bayağı bir böyle büyük. A V M de büyük arkadaşlar. Yani tek benim yorulmam sebebi değil. Büyük kaydıraktan kayacağım. Bu ışıklı kaydıraktan kayacağım. Çok heyecanlıyım. İlkten bu büyük kaydırağı gördüğümde çok şaşırmıştım. Kayınca acaba ne olur demiştim ve kaydığımda ay çok korkunçtu. Şimdi buradan kayacağız ya da şerit değiştirelim, bir tane kız geliyor. Şöyle kayıyorum. Allah. Kaydı kaydı kaydı. Şöyle. Şöyle çıkıyoruz. Ben kaysın, ben şu büyük yerden çıkayım. Şöyle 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 şöyle. Allah düşüyoruz. Ve kocaman yine kayacağız bu kocaman yerden. Çok heyecanlıyım. Telefonu kaydırayım mı? Kaydırayım. <laughs> Sonra belki deneyebilirim. Allah. Siz de gördünüz zaten. Evet arkadaşlar şimdi telefonu kaydıracağız. Amre sen aşağı in. Sen aşağı in. Sonra ben bu telefonu atacağım, sen tutarsın, tamam mı?
Ben belki gördüm ama. Kay kay bir olmaz.
Amre şimdi atıyorum telefonu. Atıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Sizlere bir yaşatalım böyle. Attım.